Tasarruflu Mutfak'tan herkese merhabalar. Bugün sizlerle lezzetli bir Ege usulü tarhana hazırlayacağız. Ege'nin çok lezzetli sebzelerinden, şifa deposu otlarından kullanarak yapacağız bu tarhanayı. Kış boyu nefis bir şekilde tüketeceğiz. Şimdi hemen tarhanamızın yapımına geçelim. Tarhanamızda 3 kilogram salçalık, tarhanalık biber kullanacağız. Şöyle ben salçalık biberlerden hazırlayacağım tarhanamı. Yerli biber dediğimiz diğer kırmızı biberlerden de hazırlayabilirsiniz. 250 gram kadar da acı biber kullanacağım. Acı sevenler arttırabilir, koymayabilirsiniz de. 1,5 kilogram domatesim var. 1,5 kilogram soğanım var. Birer demet dereotu ve maydanoz kullanacağım. Ve Ege'mizin olmazsa olmazı çörtük otumuz var. Tarhanada kullandığımız. Dağlardan topluyorlar. Bu şekilde bağ yapıp pazarlarda satıyorlar. Ve bir bağ da tarhana otumuz var. Tarhana otu da dereotunun kartlaşmış, tohumlaşmış hali. Bu iki otu da tarhana yapımında kullanacağız. Şimdi hemen sebzelerimizi hazırlayarak tarhanamızın yapımına başlayalım. Öncelikle soğanlarımızın kabuklarını soyalım. Kabuklarını soyduğumuz soğanları tenceremize iri olacak şekilde doğrayalım. Çok küçük doğramanıza gerek yok. Sebzelerimizi pişireceğimiz için zaten ezilecekler. Orta büyüklükte soğanlarımızı tenceremizin taban kısmına doğrayalım. Hiç su koymayacağız sebzelerimizi. Tamamen kendi suyuyla pişireceğiz. Soğanlarımızı tenceremizin tabanına doğradık. Şimdi üzerine domateslerimizi doğrayalım. Aynı şekilde çok küçültmenize gerek yok. İri bir şekilde domateslerimizi de soğanın üzerine doğrayalım. Ben iki ayrı tencerede hazırlıyorum tarhanamı. Daha büyük tencerem olmadığı için bu şekilde hazırlıyorum. Büyük tencereniz varsa siz bütün sebzeleri de tek seferde pişirebilirsiniz. Domateslerimizin üzerini de biberlerimizi hazırlayacağız. Biberlerimizin sap ve çekirdek kısımlarını güzelce ayıklayalım. Ve domateslerin üzerine iri bir şekilde doğrayalım. Bütün biberlerimizi bu şekilde hazırlayacağız. Pişirerek hazırlanan tarhananın lezzeti gerçekten çok güzel oluyor. Çiğden hazırlayanlar da var ama ben bu şekilde hazırlamayı tercih ediyorum. Sebzelerimi güzelce doğradım, acı biberlerimi de doğradım. Şimdi tencerelerimin üzerine maydanoz ve dereotlarımı iri bir şekilde doğruyorum. Maydanoz ve dereotlarımızı da doğradıktan sonra tencerelerimizi ocağa alacağız. Artık ocağa gitmeye hazır tencereler. Tencerelerimizi ocağa aldım. Kısık ateşte iyice sebzelerimiz suyunu bırakana kadar pişireceğiz. Üzerlerine birer kapak kapatalım ve kısık ateşte pişmeye bırakalım.
Yaklaşık bir 45 dakika, 1 saat kadardır sebzelerim kısık ateşte pişiyor. Artık alttan suyunu güzelce bıraktılar. Bu aşamada karıştıralım. Alttan üste doğru bütün hepsi birbirine güzelce geçsin. Sebzelerimizi iyice yumuşayana kadar bu şekilde pişireceğiz. İyice suyunu bıraksın, biraz yumuşasın. Ondan sonra da otlarımızı koyacağız. Pişirmeye devam edelim. Gördüğünüz gibi sebzelerimiz tencerenin yarısına kadar indi. Bütün suyunu güzelce bıraktı. Artık yumuşamaya da başladılar. Bu aşamada otlarımızı koyabiliriz. Çörtük otumuzu ve tarhana otumuzu. Ben otumun birini bir tencereye, diğerini de öbür tencereme koyacağım. Hepsi çünkü tek tencereye sığmayacak. Çörtük otumuzu bu şekilde güzelce yıkadım daha önceden, süzdürdüm suyunu. Tenceremizin içine bu şekilde koyacağız. Tarhana otumuzu da diğer tencereme koyacağım. Otlar sadece kaynayacak tarhana sebzeleriyle birlikte tadını, lezzetini verecek. Güzelce kaynadık, soğuttuktan sonra bu otları içinden çıkartıp alacağız tekrar. Bu şekilde otlarımızı koyalım. Kapağı kapalı bir şekilde kısık ateşte pişirmeye devam edelim. Sebzelerim artık iyice yumuşadı. Ara ara yine karıştıralım ve otumuzu da üzerinden bastıralım. İyice bütün lezzetini, tadını, şifasını bıraksın. Sebzelerimiz istediğimiz yumuşaklığa geldiği zaman ocağımızın altını kapatalım ve sebzelerimizi soğumaya bırakalım. Benim sebzelerim tamam, artık soğumaya bıraktım. Sebzelerimiz soğuduktan sonra içine bıraktığımız otlarımızı bu şekilde alalım. Çörtük otu ve tarhana otu koymuştuk. Lezzet vermesi açısından koyuyoruz bu otları. Hem kokusu hem lezzeti gerçekten çok güzel oluyor. Çörtük otu ve tarhana otu kullanarak hazırlandığı zaman. Otlarımı tenceremden çıkardım. Şimdi sebzelerimizi geniş bir leğenin içine alalım. Üzerine 1 kilogram süzme yoğurt ilave edeceğiz. 3 kilogram biber, 1,5 kilogram domates, 1,5 kilogram soğan kullandım. 1 bağ dereotu, 1 bağ maydanoz, 1 bağ çörtük otu, 1 bağ da tarhana otu kullandım. 1 kilogram süzme yoğurt kullandım. Üzerine 5 yemek kaşığı tuz ilave ettim. Ve evde yaptığımız yoğurtlardan, kaynattığımız sütlerden aldığım kaymakları biriktirmiştim. Yaklaşık bir, yani yarım kilo yoktur ama 300-400 gram kadar vardır. O kaymakları da ilave ettim. Bu şekilde kaymak koyuyorum ben tarhanayı hazırlarken. Çok güzel bir lezzet ve aroma veriyor. Şimdi güzelce karıştıralım. Yoğurdu sebzelere güzelce yedirelim. Ve artık unumuzu koymaya başlayabiliriz. Ben tarhana hamurumda 3 kilogram un kullandım toplamda. Ama unun hepsini bir defada ilave etmedim. Azar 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 kıvam ala ala yoğura yoğura ilave ettim. Unumuzu koyduktan sonra artık tarhanamızı yoğurma işlemine geçebiliriz.
Güzelce sebzeler ve un, yoğurt, kaymak hepsi güzelce birbirine geçecek şekilde elimizle yoğuralım. Toplamda 3 kilogram un ilave ettim tarhanama. Kıvamı gördüğünüz gibi bu şekilde. Ne çok cıvık olacak ne çok koyu bir hamur olacak. 3 hafta kadar bir bekleme süresi olacağı için hamurumuz bayağı koyulaşacak. O yüzden çok koyu kıvamlı bir hamur hazırlamayalım. Hamurumun kıvamı bu şekilde. Artık hamurumuzu bekleteceğimiz alanımıza alalım. Ben direkt güneş ışığı almayan bir balkonda bekleteceğim tarhanamı. Üzerine bir tane tülbent sereceğim, bu şekilde temiz bir tülbent. Kenarlarından da kalkmaması için mandalla tutturdum. Ve bu şekilde tarhanamızı bekleteceğiz. 2-3 saatte bir tarhanamızı karıştıracağız. Mayalanmasını hızlandırmak için. Gördüğünüz gibi benim tarhanam ilk günün sonunda bu şekilde kabarmaya, mayalanmaya başladı. Ekşimeye başladı artık. Bu şekilde kabardıkça karıştırmamız gerekiyor. Yoksa bulunduğu kaptan taşabilir. O nedenle ilk yaptığımız 3-4 gün özellikle tarhanayı bırakıp, yani 3-4 saatten fazla bırakmamamız lazım. Arada karıştırmamız lazım. Yoksa taşırabiliriz. Bu şekilde 3-4 saat arayla tarhanamızı karıştıracağız. İkinci günün sonundayız. İkinci günde de tarhanam gördüğünüz gibi hala kabarıp sönmeye devam ediyor. Tarhanam kabardıkça karıştırıyorum, bu şekilde söndürüyorum onu. Bu şekilde ekşiyecek, güzel bir kıvam, güzel bir lezzet alacak. Bu aşamada karıştırmamız çok önemli. Karıştırdıkça o mayalanma işlemini tarhanamızın her yerinde eşit bir şekilde sağlanmasını sağlıyoruz. Tarhana 5. günün sonunda artık kabarması durdu. Mayalanması artık durdu. Hala karıştırmaya devam ediyorum. 4-5 saat arayla yine üzerine kabuk tutmasın, üzerine herhangi bir küf, pas oluşmasın diye karıştırmamız gerekiyor. Ben toplamda bir 20 gün kadar durduracağım bu şekilde tarhanamı. İyice ekşimesini sağlıyorum. 10. günde tarhanam, aşama aşama gösteriyorum size. Karıştırmaya devam ediyoruz aynı şekilde. Gördüğünüz gibi biraz daha koyu bir kıvam almış. Bulunduğumuz yerin sıcaklığı şu an 25-26 derece civarı. Açık alanda tutuyorum tarhanamı, balkonda, masanın üzerinde. Bulunduğunuz yerin sıcaklığına göre tarhananın gelişmesi hızlanıp yavaşlayabilir. Sıcak ortamlarda biraz daha çabuk gelişiyor. 15. günün sonundayız. Tarhanam gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde.
Daha da koyu bir kıvam aldı. Ben iyice probiyotik açısından zenginleşmesini istediğim için uzun bir süre bekleteceğim tarhanamı. Bu şekilde 20 gün, 3 hafta bekleyen tarhana gerçekten çok lezzetli oluyor. 20. günün sonundayız artık. Tarhanam gördüğünüz gibi iyice koyulaştı. Serme kıvamına geldi. Artık tarhanamızı serebiliriz. Masamın üzerine sofra bezi serdim ve onun üzerine yağlı kağıt koydum bu şekilde uzunlamasına. Şimdi kaşık yardımıyla tarhana hamurumdan parça parça alıp yağlı kağıdın üzerine bu şekilde koyacağım. Artık kurutma aşamasına geçiyoruz tarhanamızın. Mayalanma, probiyotik açısından zenginleşme aşaması bitti. Bu şekilde bütün tarhanayı sereceğiz. Güneş görmeyen bir ortamda hazırlayacağız bunu. Tarhana açık alandayız ama güneş görmeyen gölge bir balkonun gölge kısmında hazırlıyorum ben. Bu şekilde serdim tarhanamı. Masanın üzerine bu şekilde yaydım. Şimdi bir kaşık yardımıyla bu yaydığımız tarhanamızın orta kısımlarından bastırarak yanlara doğru açalım ve inceltelim. Yani kurumasını daha hızlı hale getirmek için yapıyoruz bu işlemi. Yoksa üzerleri kabuk bağlar, kurur, içleri hala hamur kalır. Bu şekilde bütün tarhana toplarımızı yayalım kaşık yardımıyla. Tekrar söylüyorum, gölgede kurutacağız tarhanamızı. Güneş görmeyen bir alanda kurutacağız. Güneş görmeyen bir balkon olabilir, güneş görmeyen bir oda olabilir. Odada kurutacaksanız pencereyi açın. Dışarıdan hava alsın. Bu şekilde serdim ben tarhanamı. Bir 5-6 saat bu şekilde bekletip daha sonra kontrol edeceğiz. Tarhanam bir 5-6 saat bekledi. Gördüğünüz gibi üzerleri artık bir kabuk bağlamış. Şimdi bir kontrol edelim. Bakalım tam anlamıyla kurumuş mu? Gördüğünüz gibi henüz altı kalkmıyor. Hala hamur iç kısmı. Bir süre daha beklemesi gerekiyor. Bir 4-5 saat daha bekleteceğiz tarhanamızı. Tamamen tuttuğumuz zaman kalkması gerekiyor artık yani. Kuruduğunu oradan anlayacağız. Bir 5-6 saat daha bekledim. Şimdi tekrar kontrol edelim. Bir ucundan tutup kaldırdığımızda kalıp gibi kalkıyorsa tarhanamız olmuş demektir. Gördüğünüz gibi kalıp gibi kalkıyor. Şimdi hepsini ters çevireceğiz ve diğer yüzünün de bir 3-4 saat kurumasını sağlayacağız. Bütün tarhana parçalarımızı bu şekilde ters çevirelim ve alt yüzeylerinin de kurumasını sağlayalım. Tarhanamın hepsini çevirdim. Şimdi bir 3-4 saatte bu şekilde bekleteceğim. 3-4 saatin sonunda şimdi tarhanamı elimle küçük parçalara ayırıyorum. Gördüğünüz gibi ortada hamur kalan herhangi bir şey yok. Artık içi yavaş yavaş kurumaya başlamış. Şimdi iki elimizle bu şekilde küçük parçalara ayıralım tarhanamızı.
Tarhananın bu aşaması biraz meşakkatli, insanı en çok yoran, uğraştıran kısmı bu. Ama bu şekilde hazırlanmazsa tam kıvamlı, güzel bir tarhana olmuyor. O nedenle bu aşamaları dikkatli yapmamız gerekiyor. Tarhanamı elimle parçaladım. Bir 2-3 saatte bu şekilde bekleteceğim tarhanamı. Artık elimizde ovulup böyle un haline gelecek aşamaya gelene kadar bekleteceğim. Tarhanam 2-3 saat bekledi. Şimdi elimle bir kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi artık elimle dağılmaya başladı, ufalanmaya başladı. Bu şekilde yaptığımızda ufalanmaya başladıysa artık tarhanamız ovma kıvamına gelmiş demektir. Bu aşamaları tam zamanında yapmazsak tarhanamızın bu süzgeçten geçirme işi biraz zor olabilir. Geçiremeyiz hatta, sert kalırsa çünkü. Ve mutfak robotu dahi kullanacaksak onda da diri diri kalır tarhanamız, iri toplar halinde. O nedenle bu aşamaların zamanını çok dikkat etmemiz lazım. Sürekli kontrol etmemiz lazım. Benim tarhanam şu an tam ovma aşamasına gelmiş. Gördüğünüz gibi elimle parmaklarımın arasında ileri geri bastırdığımda dağılıyor, ufalanıyor. Artık tarhanamızı ovabiliriz. Şimdi tarhana parçalarımızı ellerimizin arasına alalım ve bu şekilde ovuşturarak daha da küçük parçalar haline getirelim. Eğer bulunduğunuz yerde tarhana öğüten bir değirmen varsa işiniz çok kolay. Hiç bu aşamaları yapmanıza gerek yok. Direkt kurutup parçalar haline götürüp orada öğütebilirsiniz. Tarhanamı güzelce elimle ovuşturdum. Gördüğünüz gibi küçük parçalara ayırdım. Şimdi 1-2 saatte bu şekilde dinlendireceğim. Daha sonra tarhanamı toplayıp artık süzgeçten geçireceğim. 1-2 saatin sonunda süzgeçten geçireceğim. Tarhanamı topladım. Artık süzgeçten geçirme aşamasına geldik. Bu şekilde bir süzgeç kullanacağım. Çelik bir süzgeç. Evde hangi süzgeciniz varsa yapabilirsiniz. Tarhanamın kıvamı şu an tam yerinde. Üzerine hafif bastırmamla alttan un halinde çıkması bir oluyor. Gördüğünüz gibi toz haline getirmesi çok kolay. Bu kıvamı tutturmamız çok önemli. Çok fazla kurutursak bu şekilde rahat bir şekilde çıkartamayız. O yüzden hafif nemli olması gerekiyor tarhanamızın. Bu şekilde süzgeçten elimizle ovarak tarhanamızı geçireceğiz. Tarhanamın bu şekilde posası kaldı. Biber ve domateslerimizin kabukları, onları bir kenara kaldıralım. Gördüğünüz gibi süzgeçten geçen tarhanamız bu şekilde. Kalan tarhanamızın hepsini aynı şekilde süzgeçten geçirelim. Ben bütün tarhanamı hazırladım. Bu şekilde iki tepsiye yaydım.
Hala nemli tarhanam. Dokunduğunuzda, karıştırdığınızda hissediyorsunuz. Hala ortaları nemli, serin. 3-4 gün daha açık alanda kurutmaya devam edeceğim. Gene gölgede kurutacağım. Kesinlikle güneşin altına koymayacağım. Çünkü gün ışığı tarhanamızın rengini alır, beyazlamasına sebep olur. O nedenle gölge bir alanda, mümkünse açık bir alanda 2-3 gün tarhanamız tamamen kuruyana kadar bekletmeye devam edeceğiz. İlk günü geçirdik. İkinci gündeyiz. Tarhanam biraz daha kurumaya başlamış ama hala iç kısımları nemli. O nedenle ara ara karıştırarak, alttan üste doğru karıştırarak tamamen kurumasını sağlayalım. Nemli bir şekilde kaldırırsak küflenme, böceklenme olayı olabilir. O nedenle güzelce kurutmaya dikkat edelim. Zaten anlarsınız, kaşıkla veya elinizle karıştırırken tamamen kuruduğunu sesinden, karışma şeklinden anlarsınız. Tahta bir kaşıkla kolay bir şekilde karışıyorsa, kaşığa artık yapışmıyorsa tamamen kurumuş demektir. Kaşıkla anlayamazsanız elinizle de bakabilirsiniz. Parmaklarımız içindeki serinliği, içindeki nemi daha iyi hissediyor çünkü. Benim tarhanam kurumuş. Kaşığa artık yapışmıyor. Çok kolay karışıyor. Ben yine elimle de bir kontrol edeceğim tarhanamı.
Ne yeşil ne siyah
Şu an kaşıkla kontrol ediyorum. Kaşığımıza hiç yapışmıyor.
dünyam benim ömre bedelmiş. Denizde bir örnek,
Tamamen kurumuş gözüküyor.
mavi dünyam.
Bir de elimle kontrol edeceğim. İçinde herhangi bir nemlilik varsa elimize daha kolay hissedeceğiz. Bir nemlilik yok. Tarhanamı topladım. İki tepsiyi de birleştirdim. Kıvamı gördüğünüz gibi bu şekilde. Artık kavanoz ya da buzdolabı poşetlerine nasıl saklayacaksak saklama aşamasına geçebiliriz. Ben bir kısmını buzdolabı poşetine koyacağım tarhanamın. Serin ve kuru yerde bir yıl boyunca tazeliğini saklayacaktır tarhanamız. Buzdolabında saklayacaksanız bu yıl hazırladığınızı ertesi yıla kaldıysa o zaman da tüketebilirsiniz. Aynı şekilde tazeliğini koruyor. Bu şekilde kavanozlara da koyabilirsiniz. Eğer açık alanda saklayacaksanız bir müddet derin dondurucuda tutup daha sonra açık alana çıkartırsanız herhangi bir böceklenme sorunu da yaşamazsınız. Ben bütün tarhanamı kaplarıma koydum. Buzdolabı poşeti ve kavanoz kullandım. Gayet lezzetli bir tarhana oldu. Ege sebzeleriyle, Ege otlarıyla güzel bir tarhana hazırladık. Sizlerin de beğeneceğini umuyorum bu videoyu. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Diğer videolarım için kanalımı ziyaret edip abone olabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.